Bank kaldırma talepleri. Ne dediğimi hatırlamıyorum, bir hata etmişim reis. Oğlum bu çocuğu niye banladın amına koyayım? Engin Oç. <laughs> Niye yazdın oğlum böyle bir şey? <laughs> Niye kanka, ban yemişsin yani, normal yani, anladın mı? Engin Oç yazmışsın yani. Kanka, Engin'e niye Oç dedin? Reddet kanka. Banlanan varsa yapıştırın bakalım, okuyak buradan. <clears throat> Bu niye banlandı? Ne yaptın oğlum? Kafamız kafanız mı güzel demiş. Gerizekalılar sangal oyuncularına. Oğlum niye gerizekalı diyorsun? Tamam, gerizekalı oyuncularımız var ama sen beni niye onların içinde tutuyorsun ki? Tam ekran yap. Tam ekran nasıl yapıyorum oğlum? Pencere. Ha, şuradan, tamam. Sonunda. Ha, tamamdır. Ne yazıyor? Satış yaptığınız için tüm takıma amına koyayım demiştim. Yine olsa yine derim ama kaldır sen boş ver. Başka chatlerde ağır küfürler. Oğlum çocuk başka chatte küfür etmiş. Sen niye geliyorsun benim chatte banlıyorsun? Amına koyayım. Açtım bana. Kaldırım kalkmıyor. Kanal benim amına koyayım. Kime göndereyim ya? Kaldırsana oğlum. Sikerim, bu nasıl iş? Ne yazıyor? Hmm, bu sangalın modların anasını sikeceksin ya. Senin de ananı sikeyim. Oğlum bunda ne var? Niye banladınız ki bunu? Bunun anası sikişken bir insan. Bu sikişmek istiyor anası. Ama neyse, banını banını kaldırmayalım. Reddet. Zıp zıp imorum. Bana mı açsın o maça gaza gelsin desteği imoruma destek oğuş demiş. İmorun yarıra kalkmıyor kökleyin beyler. <laughs> Ne amına koyayım, bu salak mısın sen oğlum ya? <laughs> Ölüyorum ya. Oğlum ne yaptın amına koyayım? Bu ne? Kaldır bananı. Bir daha yapma. Dur, kapı çaldı, geliyorum.
Alo. Moderatör yorumları var mı? Yok. Üste bakalım ne demiş. İmor Suriyeli, İmor Kalp İsrail diyenler. Tencere Hoca oğlum sen neler yazmışsın amına koyayım. Bu ne ya? Kanka banı kaldırak mı bunu, ne diyorsun? Sen yarraymışsın oğlum, sen bana sen ban kaldırma ya, reddet amına koyayım. Ağzına geleni söylemişsin Allah. Bynogame nokta com demiş ban. Nasıl banlandım anlamadım. Bir de yayına bir girdim, sohbetten banlandınız yazıyor. Ne alaka, uygunsuz hiçbir şey chatte yazmamışım. Lütfen banın açılmasını istiyorum. Moderatör yorumlarına bakalım. Diğer chatlerde rezil etme. Samet Buz yemin ediyorum önüne geleni banlamışsın kardeşim ya. Önüne geleni banla oğlum, başka chatte başka chatte çözülür. Sen benim chatime ne geleni banlıyorsun amına koyayım. Boş ver oğlum ya. Manyak mısın oğlum sen? Oğlum bu Samet Bus'tan korkulur, herkesi banlıyor amına koyayım. Çözemedim. Şimdi kaldı mı? Kalktı mı? Kalkıyor mu böyle olunca? Size de sövüyorlar ama. Gelsin benim chatte şey yapsın amına koyayım. Ne yazıyor? Bunları yazdığım akşam sub moda alınmıştı. Aykut laf etmişti. Biraz beleş abonelikte götü kalkmış. Ondan önceki yazdığım hakkında bilgim yok. Ha ha ha, çok özür dilerim. Kafam çok iyi değildi. Lütfen bağışlayın. He. Ne yazıyor? Orospu çocuğu. <laughs> Ünlem orospu çocuğu <laughs> yazmış amına koyayım. Bu ne oğlum? Kod he kod mu şey yapıyorsun? Ee, bota mı diyorsun? Orospu çocuğu yazınca Aykut çıksın. <laughs> Adamın delileri ya oğlum. <laughs> Kaldırayım mı bunu? Aykut Aykut bağışlayın demiş. Aykut. Kimse Aykut. Kanka küfür etme millete, tamam, banını kaldırıyorum, kimse küfür etme daha. Küfür yok, hakaret yok, neyden ban yedik acaba? H L T belalı top H L T V bir. Sangal ve oyuncuna ağır küfürler. Oğlum <laughs> Samet'e bak amına koyayım. Sana yemin ediyorum başka chatte nöbet tutuyor. Ki o chatten banlayamıyor herhalde. Geliyor benim chatten banlıyor amına koyayım. <laughs> Oğlum bırak adam yani sinirlenmiştir. Maç esnasında bir şey olmuştur. Küfür etmiştir yani. Ağır küfürlerden kastın ne oğlum? Benim chatte niye banlıyorsun? Bu daha banlıyor, bana kaldırak bunu kanka. Ana avrat sövüyorlar. He. Ama bak e, sohbet kayıtları otuz dokuz, hiç küfür yok yani. Bir bu var. O zaten bizim yayınımızın konsepti. Beni banla. Yok be kardeşim, banlamayayım dur. Kaldırma. Ana avrat küfür etti. Bu mu ana avrat küfür etti? Bu ana avrat küfür ettiyse kaldırmayacağım. Samet. Hatırlıyor musun?
<clears throat> Ediyorlar ne amına koyayım ya. Tamam ben banını kaldırıyorum, bir daha küfür etmeyin oğlum. Ben arada sırada şey mi? Aga kaldırın lütfen, kötü bir şey yazmadım ya. Ben, ben anlamıyorum ki. Başka chat hakaret. Amına koyayım kimse benim chatimden ban yememiş ki. Kalkmadı mı? Kimse benim chatimden ban yememiş ki. Hep başkalarının chatinden ban yemişsiniz. Samet seni banlıyorum kanka chatten. <laughs> Kaldıramıyoruz. Oğlum siz ban kaldırın o zaman. Banı kaldır. Banı kaldırma kararı gönder. Kalktı mı şimdi bu? Tamam bu pantosu yapıyormuş, tamam kanka. Ulan XANTARES woxic Tarık Paz nerede lan? Amına kodum yalancı orospu çocuğu. Nerede lan Paz ya da woxic? Ah when is split. Does XANTARES Paz Lükner Does ne diyorsun orospu çocuğu? Reddet amına. Ban sebebi yanlışlıkla ban yemek keyif derim ben buna demişsin. Oğlum. Ya yemin ediyorum, yemin ediyorum sıkıntılısınız bak.
Hey, wake up.
Yemin ediyorum bak. Sıkıntılısınız bak. Şaka yapmıyorum. Osurdum otuz bir. Kaldır kardeşim şu çocuğun banını. Banını kaldır kardeşim. Osurdum otuz bire. Olsun kaldır oğlum, benim chatte bir şey yazmıyor. Niye çocuğu banlıyorsunuz amına koyayım? Ne yazıyor? Sizin modunuzu sikeyim. <laughs> Yani özet olarak ben de sikeyim kanka. Bir tane düzgün ban yok amına koyayım chatte. Yani evet mantıklı yani dediğin cümle şu an. Yani ben de olsam ben de sikerim yani, anladın mı? Yazarım amına koyayım. Ban yersem ne yerim yani. <laughs> Adam başka chatte küfür ediyor diye. Benim niye chatimden banlıyorsun oğlum? Manyak mısın sen amına koyayım? Belki abone olacak çocuk ha. Nereden çıkartacaksın lan o parayı? Çıkart göster lan. Banlayın çocuklar Summit Boost'u. Fevri davranıyor modlar. Ben kaldırıyorum kardeşim. Bir daha modları küfür etme. Ha, çok ayıp. Ahmet para, Ahmet beni öbür T S'den çağırıyorlar bu arada. Hemen yapalım şunları. Kapatacağım yayını beyler. C S G O net de yalan oldu. Abi spam için ban yediysem özür dilerim. Bir daha spam yapmam. Çöp dediğim içinse Movistar'a dedim özür dilerim lütfen ban kaldır demişsin. Ee,
Hey, wake up. Hey, wake up. Hey, wake up. Hey, wake up.
atma wake up. Sikeceğim belanı şimdi.
Hey, wake up. Hey, wake up.
Kim bu oğlum? Bak bozuldu amına.
Hey, wake up. Hey, wake up. Hey, wake up.
Ya ne amına koyayım ne?
Sound resumed.
Ne? Ne oldu?
Ne lan, ne var?
Kapat lan yayını.
Ya siktir git sana amına koyayım ya.
Hey, wake up.
Ben çıkıyorum oğlum takımdan.
Hey, wake up, wake up.
Ya siktirin gidin ya.
Hey, wake up.
Bunlarla mı uğraşacağım oğlum her gün her gün ya? Ne güzel yayın yapıyorum, adama bak beni pokeliyor amına koyayım ya. Prak prak prak. Nereye kadar kardeşim ya? Nereye kadar yani, anladın mı? Abi spam için e, ban yediysem özür dilerim, bir daha spam yapmam. Çöp dediğim içinse Movistar'a dedim özür dilerim, lütfen banımı kaldırın. Kaldır kanka çocuğun banını. Niye banlıyorsunuz ya çocukları? Neden banlandığımı anlamadım. Diğer chatlerde rezil etmek. Bunu da kaldır banını. Aga bir şey yapmadım ki niye banlandım veya baksanıza vallahi bir şey yapmadım keke ya. Moderatör yorumlarına. Loki senin ananı sikeyim amına kodumun çocuğu. Banını kaldır. Şaka şaka. <laughs> Reddet. <laughs> Niye küfür ediyorsun oğlum orospu çocuğu? Abi niye ban yemişim, nereden bakıyoruz ona göre. Kafanızı sikeyim. Ha, doğru mantıken ben de diyorum içimden. Ben ananı sikeyim red kararı gönder dedim. Umut o çocuğun banını kaldırsana yayın geçmişten bakın. Ben gidiyorum. Allah'a emanetsiniz.